Merhaba arkadaşlar. Bugün size kuşlarımızın ne kadar zeki olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Kuşumuzu bir kafese koydum. Albin. Ne kadar fırlama olduğuna bakın arkadaşlar. Kuşun kafesini resmen açmak istiyor arkadaşlar. Bakın. Resmen kafesin ağzını açmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu kadar da olmaz ya. Fırlama kuş ya. Hiç durmuyor arkadaşlar. Maşallah diyelim arkadaşlar ama hiç durmuyor yerinde arkadaşlar. Maalesef bakın arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Maşallah maşallah ama çok fırlama bir kuş oldu bu kuş ya. Neredeyse açacak yani. Yani az kaldı açacak. Bu da Çiko arkadaşlar. Dişisi <laughs> onu izliyor. Açamadı arkadaşlar. Allah. Kaldırsa bile çıkması zor. Bakalım açabilecek mi arkadaşlar? Albin gel oğlum gel. Gel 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 gel. Oho. Oo. Resmen açıyordu az kalsın. O tarafı denedi olmadı. Şimdi bu tarafa bakıyor. Evet, aha, açacak arkadaşlar. Vallahi açacak. Bunu açacak gibi arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Bu ağır olduğu için kalkmıyor herhalde. Kafesin 3 tane çıkış yeri var. Biri sağda, biri ortada, biri solda. Ortadaki ağır olduğu için kalkmıyor. Bir kalksa zaten ortadan çıkabilir ama bence en güvenilir, en çıkacağı bir yer bence sağdan herhalde. Solda açılıyor ama sağdan daha kolay çıkar gibime geliyor. Albin gel gel gel. Bu tarafa gel, bu tarafa. Gel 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 gel. Gel oğlum. Başka yerlere arıyor arkadaşlar. Delik var orada, ufak bir delik, oradan çıkmaya çalışıyor herhalde.
Bakın nasıl açmaya çalışıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Maşallah diyelim arkadaşlar kuşumuza. Çiko da orada onu izliyor. <laughs> Açabilecek mi acaba? Açamadı arkadaşlar, evet. Albin gel oğlum, gel. Kaldırsa aslında. Vallahi açacak gibi. Harbiden açacak gibi yani. Bakalım. Gel gel gel. Albin gel oğlum, gel. Açamayacak herhalde arkadaşlar. Yani açacak gibi gözüküyor ama açamıyor. Şu tarafa gelse belki açabiliriz. Albin gel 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 gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Evet arkadaşlar, açacak az kaldı. Haydi açacak, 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 açacak. Çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, çıktı. <laughs> Kurtuldu Albin. Helal olsun yani. Harbiden helal olsun Albin'e. Hak ettin yani. Bir yemeği hak ettin Albin. Sonunda çıktın yani. Başardın. Sana helal olsun Albin.